Bu videoda From dizisinin 3. sezon 7. bölümün fragmanını ve yapım fotoğraflarını inceleyerek bizi nelerin beklediğine göz atacağız. İncelemek isteyenler için YouTube fragmanının bağlantısını da aşağıya bıraktım. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak Elgin'in Polaroid fotoğraflara bakmasıyla başlıyoruz. Elgin, Colony House hakkında bir albüm yapacağını söylemişti. Ancak fotoğraflardan birinde boğulmuş kadını gördüğünden beri aklını kaybetmeye başladığını tahmin ediyorum. Son bölümde boğulmuş kadın Elgin'e kendisine yardım ederse eve dönmelerine yardımcı olacağını söylemişti. Birinci sezonda Sarah'ya aynı sözü veren varlığın çocuğu öldür demesi endişe verici. Bu Polaroid fotoğraflar Elgin'i mahzene götüren ipuçları gibi görünüyor. Polaroid ve gerçek kiler arasında bir fark görüyor musunuz? Videonun kalitesi nedeniyle bunu anlamak zor ancak Polaroid'de kar yağıyormuş gibi görünüyor. Bu Elgin'in doğru yolda olduğunun işareti olabilir. Onu Bodrum'a götüren bir şey var. Uzun planda fotoğraf makinesini yanında taşıdığını görüyoruz. Bu fotoğrafı çeken büyük olasılıkla kendisi. Öte yandan tüm bunlar bir rüya olabilir. Elgin rüyalar ve kabuslarla boğuşuyor. Peki Kimono kadını Elgin'i neden Bodrum'a götürüyor? Bu Bodrum hakkında 3 şey biliyoruz. Birincisi, Victor'un tüm kasabanın katledildiği gece saklandığı yer burasıydı. İkincisi, Jade'in bir kayanın altında ezilen bir adam gördüğü yerdi. Üçüncüsü, Julie'nin koloni evi katliamından kaçarken bulduğu yerdi. Bodrum'un çevresinde gizem dolu olaylar var. Elgin burada birine ya da bir şeye ulaşabilecek mi? Kimono kadınına göre Elgin'in bu yolculuğu onun eve dönüş yolunu bulmasına yardımcı olacak. Ancak istemeden de olsa bir tür kötü varlığı serbest bırakabilir. Tabitha'nın hikayesi kasaba hakkında yıllar önce gördüğü rüyaların gerçeğe dönüştüğü bir devam niteliğinde. Bu küçük kızın genç Tabitha olduğunu varsayıyoruz ancak başka biri de olabilir. 6. bölümde genç kızın kıyafetlerinin farklı bir döneme ait olduğunu belirtmiştim. Bu bir anıysa Tabitha'nın zamanda yolculuk yapması anlamına gelebilir. Çete 3 kırmızı taşın olduğu yere doğru cevap aramak için yola çıkıyor. Tabitha, Jade'in çizimlerinden etkilendiği için burayı ziyaret ederek yanıt bulmayı umuyor. Tabitha'yı kulübelerden birinin önünde görüyoruz. Jim'e bu rüyanın sıradan bir kabus olmadığını defalarca gördüğünü söylüyor. Bu yüzden önemli olmalı. Yapım fotoğraflarında koğuşların detaylı araştırması var. Hala ne yaptıklarını bilmiyoruz ama Randall'ın şüpheli bir şekilde buna benzeyen bir şeyi oyması dikkat çekici. Boyd ve Donna'nın sisin ortasında konuşmaları Fatima ve bebek hakkında olabilir. Christy ve Boyd, Fatima'nın bebeği kaybettiğini öğrendikten sonra ne yapacaklarını tartışıyor. Boyd, torunu hakkında endişeleniyor. Christy taşınabilir ultrason cihazını kullanarak bir cevap bulmaya çalışıyor. Fatima ise kendini çürümüş mahsullerin önünde buluyor. Acaba yemek yemeye mi çalışıyor yoksa bu açlık başka bir şeye mi işaret? Jasper Victor'ın odasına getiriliyor ve Victor ile Henry ne yapacaklarını tartışıyorlar. Bu bölümde Victor'ın hikayesi hakkında pek bilgi verilmediğinden büyük bir açıklama beklemiyorum. Fragmanın sonunda Julie ve Randall'ın zindan kalıntılarına dönmesiyle kapanış yapıyoruz. Burada ikisi kötü varlık tarafından tutuldukları yeri araştırmaya geliyor. Julie sürekli çığlıklar duyduğunu ve kendisini yatıştırmak için ot içtiğini söylüyor. Onları kliniğin dışında minibüsün arkasında görüyoruz. Randall'ın birini geride bırakıyormuş gibi göründüğü bu kare en dikkat çekici anlardan biri. Fragman analizimiz burada sona eriyor. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. From dizisiyle ilgili çarpıcı videolar gelecek. Tüm bu içerikleri kaçırmak istemiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalımı takip ederek bana destek olabilirsiniz.